Günaydın. Bugünkü dersimizde matematik yedinci sınıfla devam ederiz ondalık sayılarla. Geçen derslerde gördük biz nasıl işlenir toplamak, çıkarmak ve nasıl çarparız ondalık sayıları. Ondalık sayıları ne zaman işleriz, daha doğrusu ne zaman çarparız 10, 100, 1000 vesaire. Daha doğrusu gördük virgül nasıl var idi değişsin, nasıl hareket etsin diyelim sağa doğru veya sola doğru her iki olayda. Ve şimdi bugünkü derste devam edeyiz direkt ondalık sayıların çarpmasıyla. Ve göreyiz değişik yöntemler, daha doğrusu nasıl hesaplayabiliriz, ne zaman çarparız herhangi iki ondalık sayı. Ne zaman çarparız biz normal iki tane sayı nasıl yaparız? Örnek diyelim alırsam 123 çarpı isterim hesaplayayım, örnek olsun 48. Nasıl çarpayız sadece iki tane sayıyı? Burada diyelim virgül yoktur. Demek ki sadece iki tane sayı. Birisidir 3 rakamlı, diğeridir 2 rakamlı. Hem başlarız çarpalım, gideriz sırayla. Diyelim burada olarak 8 defa 3 çarpayız 24, 2 aklımızda. 8 defa 2 16, hem 2 aklımızda 18, 1 aklımızda. 8 defa 1 8, hem 1 olur 9. Ondan sonra çarparız 4 ile aynısını. 4 defa 3 yaparak 12, 1 aklımızda. 4 defa 2 8, hem 1 9, hem 4 defa 1 4. Hem gelir böyle. Oynatırdık bir tane saga. Hem sonra ne yaparız? Bu sayıları toplarız. Daha doğrusu gelecek 4, 0, 9, 5. Hem buluruz ki cevaptır 5904. Demek bu idi normal çarpmak. Nasıl ne yaparız? Şimdiye kadar nasıl ne bilirdik sayıları. Ne zaman olarak ondalık sayıları çarpalım. O vakit olarak aynı. Daha doğrusu bir şey değişmez. Örnek eğer burada yerine alırsak iki tane sayı. Diyelim olsun başlangıçta 4,65 çarpı 2,3. Demek 4,65 çarpı 2,3. Aynı yaparız. Nasıl ne yaptık biraz evvel. Çekeriz baştan bir çizgi. Hem onun altında şeyi dizeyiz. Nasıl ne vardı çarpalım. Başlangıçta devam gideriz. 3 ile çarparız hepsini. Demek virgül bize etki edecek sadece sonuçta. Virgül değiştirmez hiçbir şeyi çarpmak sırasında. Demek giderim sırayla. 3 defa 5 yapar 15, 1 aklımızda. 3 defa 6 18, emir 19. 3 defa 4 13. 1395. Sonra gideriz altında. Şimdi 2 ile. 2 defa 5 10. Bir aklımızda. 2 defa 6 13. Öyle. Hem 2 defa 4 8. Hem 1 9. Geldi 930. Hem şimdi yazarız baştan sayıları. Demek toplarız bunları sırayla. Vardır 5, 9, 6, hem 10. Hem geldi 10.695. Hem şimdi sayarız çarpmaktan evvel kaç tane virgül yeri var idi. Burada vardır 2 virgül yeri. Hem burada vardır bir tane. Demek virgül olarak ole olarak 10,695. Demek virgül sayısı çarpmaktan evvel hem çarptıktan sonra lazımdır olsun eşit. Ne kadar var ise virgüller çarpmadan evvel o kadar olarak çarpmaktan sonra. Bazı sayılarda diyelim kaybolayak virgül. Tabii ödeve göre vardır değişsin. Ama nasıl ise biz takip edeyiz, işleyelim bu şekilde. Şimdi aynı zamanda olabilir çarpmakla olsun hem direkt bir hangi tam sayı. Örnek çarparız 8 çarpı 0,12. Diyelim 8 çarpı 0,12 yaparsak acaba nasıl gelecek? Burada gideriz direkt. Baştan 2 ile 8. 2 defa 8 yapar 16. Bir aklımızda. 1 defa 8 8. Hem bir aklımızda 9. 96. Hem şimdi virgüllü demek bu sıfırla nedir? Çarpmayız. Başlangıçta var ise 0 virgül o değiştirmez hiçbir şey. Hem şimdi ne yapayız? Acaba virgülü nerede koy? Yok, 8'i yazamayız 8'i. Bitti. Öyle gelek 0,96. Demek sonunda bu sıfırdan burada lazım değildir çarpalım için sıfırdan çarparsak hiçbir şey değişmez. Hem o sıfırı biz direkt bir çeşit yazdık buraya. Neydi önemli, ne dedik? Virgül sayısı her ikisinde olsun eşit. Demek çarpmaktan evvel sol tarafta vardır iki virgül sayısı. Çarptıktan sonra sağ tarafta vardır iki tane virgül yeri. Ve ona göre hesaplarız ondalık kesirlerin çarpmağını. Alalım başka bir örnek. Diyelim olsun 12,3 çarpı 7. Nasıl gelecek bu şey? Gideriz sırayla. 7 defa 3 yapar 21. 1 yazarız 2 aklımızda. 7 defa 2 14. Hem 2 aklımızda 16. 1 aklımızda. 7 defa 1 7 hem 1 8. Virgülü şimdi nerede lazım koyayım?
86,1 öyle. Demek virgülü koyarız gene burada. Nasıl neydi? Bir virgül yeri vardır. Beriye vardır bir tane. Hem cevapta vardır bir tane. Acaba bunu anlarız. Demek budur en basit şekilde ne zaman işleriz çarpmagını iki tane tam, iki tane pardon ondalık sayıyla veya tam sayıyla ondalık sayı yapayız bu şekilde çarparız aynı sanki virgül yoktur. Virgül değiştirir sadece sonuçta ne zaman gelir yazalım cevabı. Sonucu yazdıktan sonra o vakit demek çarptıktan sonra daha doğrusu virgül yazarız hem bitti. E şimdi ne zaman vardır bölmek? Bölmektedir biraz daha değişik. Demek bölmeyi biz bakayız iki şekilde. Vardır bölmek tam sayıyla hem vardır bölmek ondalık sayıyla. Şimdilik biz vardır bakalım sadece ondalık sayıyla tam sayıyla bölünmesi. Daha doğrusu ondalık sayıyla ondalık sayı hemen işlemeyeceğiz. O olarak örnek diyelim alırsak bir ondalık sayı diyelim 5,2 böleriz 8 ile. Hem şimdi ne zaman isteriz bölelim bunu. Demek gideriz sırayla nasıl nedir? Bakarız baştan 5'te 8'ler. 5'te 8'ler yoktur. Yazarız 0. Beriye 0 olur 50. 52 pardon. Hem şimdi niçin endirdim burada sayı nedir virgülden sonra? Demek dikkat ederseniz 2'dir virgülden sonra. Ona göre beriye sonuçta birden mecburiyem koyayım virgül. Demek o momentte biz virgülü ne zaman indiririz aşağısına, virgülden sonraki sayı, o vakit yazarız sonuçta birden virgülü. Hem şimdi 52'de 8'ler vardır kaç tane? 6, 6 defa 8 48 çıkarırız bunu. Yazarız 4. Şimdi 4 de yoktur. Birden koyarız 0. 40'te 8'ler 5 tane, 5 defa 8 yapar 40. Hem geldi. Cevabımızdır 0,65. Bakalım daha bir örnek aynı bu şekilde. Hem sonra geçeyiz alıştırmalara kitapta. Devam olsun 8,15 bölü 5. Hay bakalım şeyi sırayla. Ki bulalım nerede gelecek virgül gene. 8'de 5'ler vardır kaç tane? Bir tane. 1 yazarız. Geriye 5 çıkarırız. Kalır 3. Şimdi ne yaparım?
Endiririm 1'i ama 1 nereden sonadır? Öyle. Virgülü koyarız sonuçta. Demek burada niçin gene endirdik? Böyle işaret edeyim. Virgülle ona göre virgül vardır taşınsın. Demek bu virgül. Şimdi 31 de vardır 3 tane. Niçin 4 tane yapar? Daha doğrusu yok. Fazla var. 5 ile işleriz. İşlemeyi 8 ile. 31 de vardır 6 tane 5. Evet. 6 defa 5 yapayak 30. Kalır 1. Şimdi indiririz 5'i. 15'te 5'ler vardır 3 tane. 3 defa 5 yapayak 15. Ona göre cevap bitti. Daha doğrusu ödev bitti. Kalan yoktur. Demek cevap gelir 1.63. Gelirse aklınıza biz ne zaman işlerdik sayılar. Demek hem ters tanesi bunun. Ne zaman bölerdik bir hangi sayıyla hem gelirdi virgülle cevap. Bazı defa devam daha evvel yazmazdık virgülle cevabı. Hemen ne yapardık? Derdik ki kalan vardır. Şimdi biz o kalanı etki ederiz öyle bir şekilde koyarız devam 0 ki gelebilelim sonunda bir hangi sayı. Bazı sayılar olarak bölmek ne zaman yaparız olur devam etsen sonsuza kadar. O vakit gelirse öyle bir hangi sayı biz dururuz hem deriz ki sayı sonsuza kadar vardır devam etsin. Demek bu vardır efendim devereyim var zaman. Demek bu vardır bizim değişik deyim tip ödevlerimiz ne vardır bu derste. Nereden bakarız ondalık sayılarla çarpalım ve ondalık sayılarla bölelim. Ve şimdi bugünkü derste almayacağız. Demek ki hala işlemeyeceğiz ondalık sayıyla ondalık sayıyı bölmeyi. Niçindir biraz daha şey onu bırakayız ileride döneyiz gene ayrı bir derste onu vardır açıklayalım. Bugün vardır yapalım daha basit alıştırmalar. Geçeyiz şimdi sırayla kitaptaki ödevleri. Birinci ödevde. Birinci ödevde sayfa 37'dedir alıştırmalar, evet. Demek birinci ödevde A'da vardır 3 çarpı 0,4. Acaba bunu akıldan birden bulabiliriz. Ne kadar yaparak? 12 ama virgül nerede lazım gelsin? Deldir 0,12 bir tane virgül yeri var. 1,2 gelecek. Onun için bir tane virgül yeri vardır. Demek bu ödevlerde dikkat edebilirsiniz çok basit sayılar vererek. Devam 5 defa 7 yapar 35. Öyle. Yazarım 35 hem bulurum kaç tane nerede lazım virgülü? Olarak 3,5. Ondan sonra 0,6 çarpı 8. 6 defa 8 yapar Evet. 48. Bir virgül yeri vardır. Ona göre olarak 4,8. Ondan sonra 0,8 çarpı 6. Acaba burada cevap değişecek? Yok. Olarak aynısı. Demek olsun ki virgülle o şey yerlerini değiştirir. Cevap olarak aynı. D da ondan sonra vardır 12 çarpı 0,6. 12 çarpı 0,6. Burada ne kadar gelecek? Gideriz sırayla. 6 defa 2 12. 2 yazarız. 72 gelecek, evet. 6 defa 10 60 öyle. Ama virgül nerededir? Demek cevaptır 7,2. Tamam. 7 defa 0,9. Bu yapayak 6,3. F 0,4 çarpı 6. Şimdi öyle 0,4 virgül gelek 2,4. M G'da vardır 1,2 çarpı 11. Eşiği burada vardır. İki rakamlı sayıyla iki rakamlı sayı. Acaba yapabiliriz bunu akıldan. Ne kadar gelecek? Yok. Devam. Nasıl yapabiliriz? 12 defa 11'i akıldan. Nasıl ayırabiliriz aklımızdaki hesaplayalım bunu? Yok, daha büyük sayı lazım gelsin olmasın. Demek 12 çarpı 11'i aklımda ben yapabilirim nasıl? 12 defa 10 artı 12. O ne demek? 10 tane hem 12 hem daha bir tane 12. O ne kadar yaparak? 120 artı 12. Odur cevap 132. Demek burada gelecek 132 virgülü nerede koyacağım? Bir virgül yeri. Öyle demek 13,2. Öyle demek veya eğer bilirdiksek aklımızdaki 12 defa 12'der 144. O 144'ten bir 12 çıkarsak geleydik 132'ye. Bu idi birinci ödevimiz. Bakalım şimdi ikinci ödevle devam edelim. İkinci ödevde vardır 8,7 çarpı 4. 8,7 çarpı 4. Şimdi burada gideriz sırayla. 4 defa 7 yapar ne kadar?
28, 2 aklımızda. 4 defa 8 yapar. Ne kadar var idi aklımızda? 2 var idi. 28'den 2. Demek olarak 34. Virgülü nerede koyarız? Öyle 34,8. 3,4 çarpı 8. 8 defa 4 yapar 32. 3 aklımızda. 8 defa 3 yapar 20, 24. Ne kadar var idi aklımızda? 3 var idi aklımızda. 32 idi. 24 hem 3 yaparak 20, 27, 27,2. Tamam. Devam ederiz. 12,6 çarpı 8. Burada gelek. Öyle. Demek 8 defa 6 48, 4 aklımızda. 8 defa 2 16, hem 4 20. 0 yazarız, 2 aklımızda. 8 defa 1 8, hem 2 aklımızda 10. Hem gelek 100,8. Nerede yanlış ettin Hamdi? Ne zaman çarptın? 2 ile deden 2 defa 8 4 galiba şey yaptın. Artı 4 8 hem yazdan bir hangi başka sayı. Ne, dinlerdim nasıl konuşursun onu, ama söylemeden birden bakayım acaba göreceğiz. Demek tezlemenin. Delden iş tezleyelim, yanlış edelim 8 defa 2. Ç'dayız şimdi. Ç'da vardır 7,65 defa 7. Burada gerek. Öyle. 3 aklımızda. 7 defa 6 42 3 yapar 45 4 aklımızda. Sonra 49. Hem 4 aklımızda. 53,55 öyle. Bu idi Ç, sonra vardır D. D dadır 3,42 çarpı 6. Burada ne kadar gerek? 20,52. Öyle. Hem sonuncusu 7,95 çarpı 4. Burada gerek. 4 defa 5 20. 2 aklımızda. 4 defa 9 öyle. 36. Hem 2 aklımızda. Öyle. Öyle. 4 defa 7. 28. Tekrarlayasınız çarpmak tablosunu. 4 defa 7'der 28. Hem 3 aklımızda yaparak 31. Cevaptır 31,80. Bu sıfırı hem yazmayalım. 31,8 olarak doğru cevap. Demek ondalık sayılarda ne zaman sonunda gelir virgül, onu hem yazmayalım. Cevapta bir şey yoktur, değişsin. Kimse sanki derse kamyondan bağlanmıştır, mikrofonu kapanın. <laughs> Üçüncü hedef 7,65 bölü 5. Hadi bakalım burada. 7,65 bölü 5. Öyle. Oldu. Öyle. 2 kalır. Sonra tamam. Tamam. 26'da 5'ler. Evet. Cevaptır 1,53. Süper. Bakalım geleneni. 9,84 bölü 6. 9'da 6 var. Vardır bir tane.
Virgülü yazarız. 38'de 6 var. 6 tane. Hamdi, biraz daha az eğer olursa çağırasın Safi. <laughs> Çok çok sesli geldi. 36. 4 tane. 1,64. O ne? Tamam. Ne kadar görürüm anlarız. Süper. A, B, C. Yok burada çok zamanımız. C'dedir 4,35 bölü 5. E şimdi 4'te 5'ler yoktur. Yazarız 0 burada. Hem birden koyarız virgülü. Demek indiririz onu. 43'te şimdi 5'ler vardır. Kaç tane? 8 tane vardır. 8 defa 5 yapar 40. İndiririz 3'ü, indiririz hem 5'i. 35'te 5'ler vardır. 7 tane, 0,87. Tamam. Diğeridir 3,6 bölü 4. Demek 3'te 4'ler vardır. Dikkat ederseniz burada 36 bölü 4. Ne kadar lazım oraya gelsin? 9. Hem bir tane virgül vardır. Direkt yazayız 0,9. D da vardır 2,7 bölü 5. Şimdi burada onu yapamayız. Niçin gelir virgülle. Demek 2'de 5'ler yoktur. Öyle. 27'de 5'ler vardır. Öyle. Evet. Tamam. 20'de demek cevap nasıl ne yazmışım artık? 0,54. Öyle. Hem daha bir tane hem tamamlarız. 4,4 bölü 8. Burada geleyek. 44'te 8'ler ne kadar geleyek? Herhalde 5,5. Şimdi bakayız sıfırla. 4'te 8'ler sıfırdan. Yazarız 0. 44'te 8'ler vardır 5 tane. Nasıl dedi Ali? Yazarız 5. 44'ten 40 çıkarırsak kalır 4 gene. Gene 40'ta 8'ler vardır 5 tane. Demek 0,55. Acaba bunu anlarız.
Deverin bana sadece iş defterinde burada yazayım. Hangi sayfadır? Unuttum, gene baştan <laughs> sorayım. İş defteri sayfa lazım olsun. Evet. Sayfa 24 ve 25. Hem 26 var. Tamam. Zaten vardır. Efendim? Tamam. Güzel. Demek ki, efendim? Tam. Hepsidir ondalık sayılarla ama öyle. Tamam. Zaten bu hafta için bugündür son dersimiz. Yarın için yoktur. Ona göre pazartesiye kadar vardır zamanınız. İşleyesiniz 3 sayfayı. Evet. 3 sayfa olarak ödevlerini işleyemeyeceksiniz veya ne anlamayacaksınız, işleyeceğiz pazartesi. Demek gelen hafta olarak fazla tekrarlamalar olarak daha bir iki tekrarlama amadan evvel yeni ders. Ki bu ödevlerden bugün ne işlerdik, her şey kanıtlansın ve bir şey ne anlamazsınız, ne işleyemezsiniz halledelim gelen ders. Bugün için bu kadar. Gelen haftaya, gelen derse kadar güle güle.